Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Skibidi Tuvalet videosuyla da tekrardan sizlerle birlikteyim. Skibidi Tuvalet'in yeni bir bölümü geldi. elli üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda ne olmuştu? elli ikinci bölümde. En son arkadaşlar iki tane komutan gelmişti. Bir tanesi kadın komutanımızdı. Ee, böyle bayağı güçlüydü. Hatta silahla silahla falan arkadaşlar e, diğer Skibidi e, tuvaletleri vurmuştu. Bakalım neler olacak, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir başlayalım. Eğer daha çok devamını gelmesi, devamını gelmesi istiyorsanız aşağıdan like ve yorum yapmayı unutmayın. Aha! Bizim süper güç çıktı ortaya. Süper robotumuz. Bak bak, hepsinin işini bitiriyor. Hepsinin işini bitiriyor. Savaş devam ediyor. Aha, pompayı çıkardı. Aha, hoparlör, hoparlör men çıktı şimdi. Aha! O ne lan, ışınlandı. O ne lan? Lan! İş, işini bitir oğlum. İşini bitir. Aha, kaçtı. Kaçtı. Vur oğlum. Vur oğlum. Aha, ışınlanan bir şey geldi arkadaşlar şimdi de. Gelin diyor. Gelin diyor. Gelin gelin. Aha. Bu ne oğlum? Tank çıktı lan. Vallahi tank çıktı arkadaşlar. Olaylar çok farklı yerlere gidiyor. Kameramanlar falan burada. Okey. Okey dostum. Vay vay vay. Sizlere bir önceki videomda demiştim arkadaşlar. Hatırlarsanız bizim bu dev E, robotumuza, e, süper gücümüze karşı onların ne olacak diye sormuştum. Işınlanan e, onların da süper güçleri ortaya çıktı sanırım. E, onunla büyük bir kapışma olacak arkadaşlar ve bizim tanklarımız da ortaya çıktı bu bölümde. Savaş iyice kızışıyor. Vallahi kızışıyor. Bakalım elli dördüncü bölümde neler olacak merak ediyorum. E, daha çok arkadaşlar e, bölümlerin gelmesini de istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Vallahi mükemmel.